Tüm bu başlıkları konuşacağız. Bizlerle birlikte emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen olacak. Hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ons altınla başlayalım. Sanırım uzun süre sonra ilk kez bu kadar yükseliş kaydetti ons altın. Hep böyle sakin mi kalacak diyordu yatırımcı. 8 ay aradan sonra yeniden 1900 dolar seviyelerinin eşik seviyesine geldi. Dün bir arada test etti. Ne dersiniz, bu hafta ons altında yaşanan gelişmeler, seviyeleri nasıl görüyorsunuz? Beklediğiniz seviyeler miydi? Ve tabii ki kısa vadede yine mevcut olan riskler masada ve ons altın nasıl fiyatlanmaya devam edecek?
Uğur Bey, zaten ons altın tarafında bir süreden beri özellikle dip seviyelerinin gittikçe yukarıda oluştuğunu söylüyorduk. Enflasyon endişelerine vurgu yapıyorduk ama kararsız bir piyasa olduğunu söylüyorduk. Bu kararsız piyasanın da 1868 geçilecek mi geçilmeyecek mi? Onun üstünde kalıcı olacak mı göreceğiz diyorduk ki 1868 seviyesi bu hafta Ukrayna-Rusya arasındaki gerilim nedeniyle geçildi. Bu gerilimdeki yumuşamaya rağmen, azalmaya rağmen burada ons altın fiyatında gevşemenin olmadığını gördük. Özellikle FED açıklamaları artık enflasyonun acaba kontrolden çıkıyor mu endişelerinin özellikle ons altın tarafında fiyatlamaların içerisine girdiğini görüyoruz. Bugünkü kapanış önemli çünkü bugün aynı zamanda haftalık kapanışı yapıyor. O yüzden de 1868 üzerindeki kapanış çok önemli. Gelecek hafta da eğer çarşamba gününe kadar 1868'in üzerinde kalmayı başarırsa artık yavaş yavaş ilk etapta 1900 seviyelerin üzeri 1910-15 aralığı, sonrasında ise 1950'lere doğru bir atak görme ihtimali artacaktır, olasılığı artacaktır. Ama şunu da söylemek lazım, artık tüm ortalamalarının üzerine çıkmış durumda ons altın tarafında. Şu anki görünüm pozitif. 1868 yatay bandı da geçilmiş durumda ki bunu daha önce yaklaşık 9 ay önce bu seviyelerin üzerinde kalmıştı. Geçtiğimiz sene Haziran ayında tekrar gene 1900 seviyelerin üzerindeydik. Tekrar o seviyelere iliştik. Şimdi ilk hedef olan 1868'in üzerine geçildi. Şimdi bakacağız 1915'in üzerine geçiyor mu? Eğer bu seviyenin üzerine geçmeyi başarırsa ki zaten 1868'in üzerinde kalması demek buraların hedef olması demek. Bu sefer tekrar 1950'leri üzerinde 2000'li seviyeleri konuşmaya başlıyor olacağız. Ama ilk hedef 1868 üzerinde kalıcı olması bu hafta bugün kick olacak gibi gözüküyor. Gelecek hafta ilk 3 iş günü eğer gene kalıcı olmayı başarırsa artık 1910-15 aralığı sonrasında 1950'nin hedef haline geldiğini söyleyebiliriz ons altın tarafında.
Gelecek haftayı birazdan soracağım. İsterseniz bir de borsalara bakalım. Avrupa borsalarında bugün satış var. Amerika'da yine vadelilerde düşüşler var. Keza dün de özellikle Türkiye saatiyle bu saatlerde Ukrayna ve Rusya tarafından gelen Açıklamalar, Amerika Birleşik Devletleri cephesinden yapılan açıklamalar neticesinde kırmızı bir görünüme borsalar bürünmüştü. Haftanın geneli için borsalar nasıl bir haftayı geride bıraktı? Tabii ki bahsettiğiniz hususlar borsaları da etkiliyor. Ukrayna-Rusya
Ama Turkcell'de böyle bir potansiyel var. O da tabii bu fiyatlamayı desteklemiş olabilir. Ama onun haricinde mesela açıklanan rakamlara bakıyoruz. Güçlü bir operasyonel performans var. Zaten bu pandemi başladığından beri borsada genel hareketlerden ayrışan ya da şöyle diyelim finansal performans olarak pandemiden olumlu çıkan belli başlı sektörler var. Onlardan biri de telekomünikasyondu ve Turkcell'in o ivmesini devam ettirdiğini görüyoruz ki son çeyrekte gelirlerini %29,5 arttırmış. Burada hem abone artışları etkili hem fiyat düzeltmeleri etkili ve maliyetlerin üzerinde bir artış var gelirlerinde. Bu da hem brüt karı hem esas faaliyet karını desteklemiş.
Evet.
Ana ortaklık net dönem karında da ciddi bir artış yakalamış. Ama fiyata ne kadar yansıyor? Yani bugün %5,7 yukarı gitti ama son bir yılda %23'lük bir performansı var. Yani enflasyonun altında bir fiyat hareketi var. Bakalım bugünkü hareket devam edecek mi göreceğiz.
Turkcell bugün yükseldi. BIST 100 endeksinde bugün yükseliş vardı ancak haftalık anlamda %1,5 civarında bir düşüş kaydetti. Bakalım önümüzdeki hafta nasıl bir performans gösterecek. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Efendim şirketleri konuşuyoruz, hisseler diyoruz. Şimdi ise haftanın son işlem gününde başka hangi şirket haberleri öne çıktı bir görelim.
Türk Telekom, kurumsal girişim sermayesi şirketi TT Ventures'la dijital pazarlama karar destek sistemi Örnado'ya yatırım yaptı. Örnado, algoritma ve verileri kullanarak doğru dijital pazarlama teknikleriyle KOBİ ve girişimlerin dijital dünyada büyümesini amaçlıyor. TT Ventures'ın yatırım yaptığı 10. şirket olan Örnado'nun aldığı yatırım miktarı 250 bin dolara ulaştı. Otokar, Kazakistan'da zırhlı muharebe araçları üretmeyi amaçlıyor. Şirket, Otokar Central Asia adıyla 2019'dan beri Kazakistan'da faaliyet gösteriyor. Şirket, gelecekte NATO standartlarına uygun ürünler üreterek Orta Asya'da genişlemeyi ve bölge ekonomisinin büyümesine katkı sağlamayı planlıyor. Otokar Central Asia Yönetim Kurulu üyesi Ufuk Aybar, bölgede şirket olarak henüz 3 yıl önce kurulmuş olmalarına rağmen ürünlerinin uzun zamandır Kazak ordusu tarafından kullanıldığına dikkati çekti. Panelsan, Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. Gong töreninde konuşan Borsa İstanbul Genel Müdürü Korkmaz Ergun, 2021'de 52 şirkette halka arz sayısında rekor kırdıklarını belirtti. Panelsan'ın halka arzıyla 2022 yılının ilk halka arzını gerçekleştirmiş oluyoruz dedi.
Sermaye Piyasası Kurulu Invesco Holding, koleksiyon mobilya ve Hitit bilgisayarın halka arz başvurularına onay verdi. Kurul, Invesco Holding'in pay başına 24 lira, koleksiyon mobilyanın 1.45 lira, Hitit bilgisayarında pay başına 11,5-12,5 lira fiyat aralığından halka arzını onayladı. Borsa İstanbul yakın izleme pazarında işlem gören Etiler Gıda, Borsa İstanbul'a pazar değişikliği başvurusunda bulundu. Şirket yakın izleme pazarından alt pazara geçiş için Borsa İstanbul'a başvuruda bulundu. Schneider Electric iklim teknolojisi platformu girişimi Zaygo'yu satın aldı. Satın almayla şirket enerji, sürdürülebilirlik ve çevresel emtia danışmanlığı alanlarındaki hizmetlerini geliştirmeyi hedefliyor.
Efendim, piyasalar haftayı nasıl tamamlıyor? Küresel piyasalarda önümüzdeki haftalarda fiyatlamalar nasıl olacak? Tüm bu başlıkları konuşacağız. Bizlerle birlikte emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen olacak. Hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ons altınla başlayalım. Sanırım uzun süre sonra ilk kez bu kadar yükseliş kaydetti ons altın. Hep böyle sakin mi kalacak diyordu yatırımcı. 8 ay aradan sonra yeniden 1900 dolar seviyelerinin eşik seviyesine geldi. Dün bir arada test etti. Ne dersiniz, bu hafta ons altında yaşanan gelişmeler, seviyeleri nasıl görüyorsunuz? Beklediğiniz seviyeler miydi? Ve tabii ki kısa vadede yine mevcut olan riskler masada ve ons altın nasıl fiyatlanmaya devam edecek?
Uğur Bey, zaten ons altın tarafında bir süreden beri özellikle dip seviyelerinin gittikçe yukarıda oluştuğunu söylüyorduk. Enflasyon endişelerine vurgu yapıyorduk ama kararsız bir piyasa olduğunu söylüyorduk. Bu kararsız piyasanın da 1868 geçilecek mi geçilmeyecek mi? Onun üstünde kalıcı olacak mı göreceğiz diyorduk ki 1868 seviyesi bu hafta Ukrayna-Rusya arasındaki gerilim nedeniyle geçildi. Bu gerilimdeki yumuşamaya rağmen, azalmaya rağmen burada ons altın fiyatında gevşemenin olmadığını gördük. Özellikle FED açıklamaları artık enflasyonun acaba kontrolden çıkıyor mu endişelerinin özellikle ons altın tarafında fiyatlamaların içerisine girdiğini görüyoruz. Bugünkü kapanış önemli çünkü bugün aynı zamanda haftalık kapanışı yapıyor. O yüzden de 1868 üzerindeki kapanış çok önemli. Gelecek hafta da eğer çarşamba gününe kadar 1868'in üzerinde kalmayı başarırsa artık yavaş yavaş ilk etapta 1900 seviyelerin üzeri 1910-15 aralığı, sonrasında ise 1950'lere doğru bir atak görme ihtimali artacaktır, olasılığı artacaktır. Ama şunu da söylemek lazım, artık tüm ortalamalarının üzerine çıkmış durumda ons altın tarafında. Şu anki görünüm pozitif. 1868 yatay bandı da geçilmiş durumda ki bunu daha önce yaklaşık 9 ay önce bu seviyelerin üzerinde kalmıştı. Geçtiğimiz sene Haziran ayında tek gene 1900 seviyelerin üzerindeydik. Tekrar o seviyelere iliştik. Şimdi ilk hedef olan 1868'in üzerine geçildi. Şimdi bakacağız 1915'in üzerine geçiyor mu? Eğer bu seviyenin üzerine geçmeyi başarırsa ki zaten 1868'in üzerinde kalması demek buraların hedef olması demek. Bu sefer tekrar 1950'leri üzerinde 2000'li seviyeleri konuşmaya başlıyor olacağız. Ama ilk hedef 1868 üzerinde kalıcı olması bu hafta bugün kick olacak gibi gözüküyor. Gelecek hafta ilk 3 iş günü eğer gene kalıcı olmayı başarırsa artık 1915 aralığı sonrasında 1950'nin hedef haline geldiğini söyleyebiliriz ons altın tarafında.
Gelecek haftayı birazdan soracağım. İsterseniz bir de borsalara bakalım. Avrupa borsalarında bugün satış var. Amerika'da yine vadelilerde düşüşler var. Keza dün de özellikle Türkiye saatiyle bu saatlerde Ukrayna ve Rusya tarafından gelen açıklamalar, Amerika Birleşik Devletleri cephesinden yapılan açıklamalar neticesinde kırmızı bir görünüme borsalar bürünmüştü. Haftanın geneli için borsalar nasıl bir haftayı geride bıraktı? Tabii ki bahsettiğiniz hususlar borsaları da etkiliyor. Ukrayna-Rusya gerilimi dedik, enflasyon dedik. Buradaki düşüşler sizce görece beklenildiği gibi miydi? Devam eden günlerde de yine burada aşağı yönlü hareketler olacak mı?
Herhalde Uğur Bey bu haftayı kimse çok fazla geride bırakamamıştır. Çünkü çok dalgalı bir hafta oldu. Herkesin <laughs> oldukça bir aşağı bir yukarı, bir taraftan savaş çıkıyor mu acaba? Diğer taraftan hadi gerilim azaldı haberleri, bir taraftan FED açıklamaları, diğer taraftan Türkiye'de Merkez Bankası faiz açıklamaları. Yani piyasalar çok dalgalı bir dönemden geçiyor. Verilerin çok fazla olduğu, haber akışının çok fazla olduğu bir dönemden geçiyoruz ve piyasaların da reaksiyonu çok fazla. Yani dirençler kırılıyor derken aşağıya sert satışlar oluyor, destekler kırılıyor derken yukarıya doğru sert hareketler oluyor. Bunun olmasını da normal karşılamak lazım çünkü çok fazla haber akışı var. Özellikle Ukrayna-Rusya gerilimi yatırımcıların tetikte olmasına yol açıyor. O yüzden de gelen haberler anlık çok sert satışlara yol açabiliyor veya gelen haberler anlık çok sert alımlara yol açabiliyor. Bir de tabii ki şunu da unutmamak lazım. Yani önümüzdeki dönem içerisinde Fed'in faiz arttıracağı haberleri, beklentisi sadece Fed değil, merkez bankalarının faiz arttırıyor olması portföylerin de yeniden düzenlenmesini beraberinde getiriyor. Bazı sektörlerdeki pozisyonlar azaltılıyor, yeni sektörlerde pozisyon açılıyor. Bu da piyasanın çok dalgalı olmasını açıyor. Aslında piyasanın bu kadar dalgalı olmasının, haber akışlarının bu kadar etkili olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu yatırımcılar. Çünkü tam yeni portföy düzenlemesi yaparken bu hareketler agresif hareketlerin de olmasına yol açıyor. Önümüzdeki dönem içerisinde de Ukrayna-Rusya'dan eğer gelecek haberlere bağlı olacak tabii ki. Burada bir miktar daha yatışması piyasaların daha dengeli olmasına yol açabilir.
Ama diğer taraftan hem enflasyon hem faiz arttırımına yönelik açıklamalar tabii ki piyasanın bir miktar daha odak noktası olacaktır. Ama en azından sert hareketlerin, agresif hareketlerin bir miktar daha azalacağı bir hafta izleyebiliriz. Eğer Ukrayna-Rusya gerilimi azalırsa bir miktar, yoksa aksi takdirde bu dalgalı seyir devam edecek gibi.
Petrol de bu hafta oldukça volatildi. Amerikan tipi ham petrol zaman zaman 90 doların altını görüyor bugün. Zaman zaman da 90 dolara tutunmaya çalışıyor. Brent petrolün varil fiyatına baktığımızda o da 91-92 dolar bandında işlem görüyor. Aslında dün Ukrayna ve Rusya arasındaki gerilim bir hayli tırmanmıştı. Hatta Ukrayna cephesinden Ukrayna'nın doğusuna ateş açıldı açıklamaları gelmişti. Sanki petrol bu açıklamalara rağmen bir yukarı yönlü hareket yapamadı. Biraz daha negatifti. Hem bunun sebebi ne olabilir diyeyim, hem de bu hafta petrol cephesi haftayı nasıl tamamlıyor?
Uğur Bey, burada da 2 hafta önce ons altında konuştuğumuz gibi ons altın aşağıya gitmek istemiyor. Sürekli yukarıya doğru tepki veriyor. Olumsuz haberlere rağmen düşmüyor diyorduk. Şimdi de petrol gelen olumlu haberlere, yani daha doğrusu Ukrayna-Rusya arasındaki gerilimin artması, petrol fiyatının artmasına yol açacak haber akışına rağmen yukarı gitmekte zorlandığını gördük. Bunun da nedenine bakacak olursak, yani yaklaşık 2020'nin Mayıs ayından başlayan ve devam eden bir yükselen trend var ve 95-96 seviyesi de bu trendin geçtiği seviyeler. O yüzden de burada kar satışlarının gelmesi aslında normal karşılanması lazım. Bir de tabii ki Ukrayna-Rusya arasındaki gerilim var ama diğer taraftan da Suudi Arabistan'ın nükleere yönelik görüşmeleri devam ediyor. Nükleer anlaşmaya yönelik görüşmeleri devam ediyor. Buradan gelen bir miktar pozitif haberler var. Tabii İran'ın tablo içine girecek olması petrol arzının artması demek. Bu bir miktar petrol fiyatları üzerinde baskı oluyor ama genel olarak burada asıl endişenin artık trendin bir miktar teknik olduğunu söyleyebiliriz. Trendin üst seviyesine yaklaşılmış olması, 96-97 seviyelerin artık herkes için ciddi hatırı sayılır bir endişe kaynağı olması. Amerika tarafından da gelen açıklamalar var. Tabii diğer taraftan da OPEC üzerinde baskı var. Bu bir miktar fiyatlarda düşüşe yol açıyordu. Bunun etkisini gördük ama iki tane senaryo var. Bu iki senaryoyu kısaca özetlemek gerekirse, eğer Ukrayna-Rusya arasındaki gerilim, Libya'daki iç karışıklıklar, Angola, Nijerya'daki sıkıntılar, yani kısaca hem Ukrayna-Rusya arasındaki gerilim ve OPEC'in arzı arttırılmayacak olmuş olması şu konjonktür içerisinde petrol fiyatlarının yukarıya doğru gitmesine yol açacaktır. Yani kısa vadeli düşüşler olsa bile. Diğer senaryo ise Ukrayna-Rusya arasındaki gerilimin azalması, İran'ın nükleer programına yönelik anlaşmaya tekrar geri dönmüş olması ki bu arzı da arttıracaktır. OPEC'in veya kotalarını tekrar doldurabilecek duruma gelmesi, yani arz kotalarına ulaşabiliyor olması burada petrol fiyatları üzerinde bir miktar baskı kurup 80'li seviyeye doğru geri çekilmeye yol açabilir. Burada hangi senaryonun gerçekleşeceğini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ukrayna, Rusya ve OPEC aslında OPEC'in üretim rakamları bize petrol fiyatının ne olacağını söyleyecek.
Peki gelecek hafta piyasalar hangi gelişmeleri takip edecek, neleri fiyatlayacak? Veri takvimine baktığımızda önümüzdeki hafta Şubat ayının son haftası oldukça yoğun geçecek gibi görünüyor. Pazartesi günü Amerikan piyasası tatil nedeniyle kapalı. Diğer yandan Euro bölgesinde PMI verisini takip edeceğiz önümüzdeki hafta. Amerika'da 4. çeyrek büyüme rakamları gelecek. Yine Almanya'da 4. çeyrek büyüme verisini takip edeceğiz. Enflasyonu hep konuşuyoruz. 30 yılın 40 yılın zirvesinde diyoruz. Euro bölgesinde Ocak ayına ilişkin TÜFE verisini takip edeceğiz. Tüm bu başlıklar peki önümüzdeki hafta piyasaları nasıl fiyatlayacaktır?
Ya ilk önce Ukrayna-Rusya arasındaki gerilimi tabii ki takip ediyor olacak piyasalar. Buradan gelecek haberler asıl unsur olacak, asıl etkileyici unsur olacak. Sonrasında ise tabii ki hem büyüme verileri hem de enflasyon verileri önemli. Büyüme verileri şu anlamda önemli. Faiz artırımlarının büyüme tarafındaki etkileri ne kadar oluyor, bunu görüyor olacağız. Bu anlamda önemli. Diğer tarafta ise enflasyon verileri önemli. Enflasyon verileri neden önemli? Çünkü enflasyonun ne kadar beklentilerle paralel gittiği veya beklentilerin üzerinde olduğuna yönelik endişeler mi haklı? Bunu görüyor olacağız. Bunlar önemli. Bunlar da en büyük etkisi de tabii ki ons altın üzerinde olacaktır. Ukrayna-Rusya arasındaki gerilimin hem ons altında hem petrol tarafında hem de riskli varlıklar tarafındaki etkisi olacaktır. Fakat gelecek özellikle büyümeye yönelik veriler ve sonrasında da enflasyon verilerinin riskli varlıklar yani borsalar tarafındaki pozisyonlar için çok daha önem taşıdığını söyleyebiliriz. Buradaki Ukrayna-Rusya geriliminin azalması bir miktar piyasalara alım getirecektir ama sonrasında gelecek verilerle piyasa bir miktar daha artık temel verilere odaklanacak diyebiliriz. Gene dalgalı bir hafta bizi bekliyor gibi gözüküyor. Gelen <laughs> haber akışlarına göre hem Ukrayna-Rusya'dan gelecek haberler hem açıklanacak verilerden gelecek haberler piyasayı etkileyecek, yön verecek. Gene sanki dalgalı bir günler bizi bekliyor gibi gelecek hafta içinde.
Sizin bahsettiğiniz başlıklardan önümüzdeki haftada çok volatil olacakmış gibi anlıyorum ben. Bakalım takip edeceğiz, göreceğiz. Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Rica ederim, yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Efendim, yorum almayı sürdüreceğiz. Piyasaları konuştuk.